Zihninize, nefesinizle birlikte önce derin bir nefes alarak sizi gülümseten, kolay, öyle karmaşık olmayan bir ilişki içinde olduğunuz birini ya da bir varlığı getirin. Şöyle bir hayal edin. Bu kalbinize doğal biçimde mutluluk getiren herhangi bir canlı, bir çocuk, büyük anneniz, kediniz, köpeğiniz ya da başka bir varlık olabilir. Eğer aklınıza birçok kişi, birçok canlı geliyorsa içlerinden yalnızca birini seçin. Bu varlığın yanında hissettiklerinizi hissetmenize izin verebilirsiniz. Onun arkadaşlığının tadını çıkarın. Onun zihninizdeki görüntüsünü olabildiğince canlı bir şekilde oluşturun ve tadını çıkarın. Şimdi bu varlığın tıpkı, tıpkı sizin ve yaşayan diğer tüm canlılar gibi ne kadar mutlu ve acıdan uzak olmayı dilediğinin farkına varın. Sessizce kelimelerinizin önemini hissederek tekrar edin. Dilerim mutlu olursun. Dilerim huzurlu olursun. Dilerim sağlıklı olursun. Dilerim rahat yaşarsın. Dilerim mutlu olursun. Dilerim sağlıklı olursun. Dilerim huzurlu olursun. Dilerim rahat yaşarsın. Dilerseniz cümleleri değiştirebilirsiniz. Tam size ait, içinizdeki sizi size yansıtan cümlelerle bunları değiştirin. Rahatı, huzuru, sevgiyi dileyin bu karşınızdaki, yanınızdaki varlığa. Zihniniz dolaşmaya çıktığında sözcüklere ve sevdiğiniz kişinin zihninizde canlanan imgesine geri dönün lütfen. Ve oh, içinizde hissettiğiniz o sıcak duyguların tadını çıkarın. Hiç acele etmeyin.
Şimdi bu iyi niyet çemberine kendinizi de ekleyin. Sevdiğiniz kişinin varlığında kendi imgenizi canlandırın ve ikinizi birlikte hayal edin. Dilerim sen de ben de mutlu oluruz. Dilerim sen de ben de huzurlu oluruz. Dilerim sen de ben de sağlıklı oluruz. Dilerim sen de ben de rahat yaşarız. Dilerim ikimiz de mutlu oluruz. Dilerim ikimiz de rahat yaşarız. Dilerim ikimiz de sağlıklı oluruz. Şimdi dilerseniz sevdiğiniz kişiye teşekkür edebilir ve bu kişinin imgesini, görüntüsünü serbest bırakabilirsiniz. Sanki bir balonun içine koydunuz, gökyüzüne uçtu, gitti. Şimdi tüm dikkatinizi artık kendinize verebilirsiniz. Dilerseniz elinizi kalbinizin üzerine koyarak ya da belki dizlerinizin üzerine rahatça bırakarak elinizin o sıcak, nazik dokunuşunu hissedin. Gözleriniz kapalıyken tüm bedeninizi gözünüzde canlandırabilirsiniz. Bedeninizde herhangi bir stres, gerginlik, bir kaygı, bir sertlik hissediyorsanız bir bakın. Bir rahatsızlık var mı bedeninizde? Ayak parmaklarınızdan tam başınızın üstüne kadar bir bakın. Neler oluyor? Belki gevşemesine izin vermek isteyebilirsiniz. İsterseniz. Ve şimdi dikkatinizi şu söyleyeceğim cümlelere yöneltin. Dilerim mutlu olurum. Dilerim huzurlu olurum. Dilerim sağlıklı olurum. Dilerim rahat yaşarım. Dilerim huzurlu olurum. Dilerim sağlıklı olurum. Dilerim rahat yaşarım.
Şimdi lütfen dikkatinizi burun deliklerinizden girip çıkan havaya verin. Belki göğüs kafesinizde hissetmeniz daha kolaydır. Orayı fark edebilirsiniz. Belki elinizi karnınıza koyabilirsiniz. Nefes alıp verdikçe yükselen, alçalan elinizle birlikte dikkatinizi bedeninize getirebilirsiniz. Zihninize düşünceler gelebilir. Bir an kopabilirsiniz, dağılabilirsiniz. Çok doğal. Lütfen tekrar sesime doğru yönelin. Şu anda her neyi deneyimliyor olursanız olun, olduğu gibi kabul edin. Her nasılsa, hiçbir şeyi değiştirmeden, tam olduğu gibi, tam şu an. Nefesinizle birlikte ayaklarınızın ağırlığının yerde bıraktığı basıncı ve oturduğunuz yerdeki basıncı, ağırlığınızı fark ederek nefesinizle birlikte dikkatinizi bulunduğunuz ortama getirerek hazır hissettiğiniz anda, devam etmeye hazır hissettiğiniz anda, tam o anda gözlerinizi açabilirsiniz.